BBL Lego One Said. BBL Aslan başlattı.
Küfür etmiyorum anne. Abi aslan nerede? S**tim öldü. Aslanı da getirdiler yanlarında. Sattı şu an arabada ağlıyor.
Sesim geliyor mu aslan? Ah! Atıyorum, her yeri öldürüyorum, her yeri öldürüyorum. Ne oldu oğlum? Oğlum herkes çıkmış amına koyayım ya. Herkes çıkmış
Aga be. Radiant'ım oğlum. Radiant'ım lan.
Şu an her şeyi yemek istiyor canım.
Osman. Osman bak.
Efe'nin
Kardeşim dua et 12 yaşındasın Osman.
<laughs> Sana abi.
Böyle kelimeler kullanma bak. Dua et 12 yaşındasın.
Smurf'e geçeceğim ben.
Oğlum Lego'yum lan ben. Ah. Ay! Lego'yum lan ben. <laughs> Oğlum ne yapıyor amına koyayım ya? Baksana amına koyayım sana.
Ana
Say my name. Say my name. Hey, say my name. Öldü sabah. Aa nasıl lan? What? What? Aa.
Şöyle bir şey yapalım mı? A'ya gideyim, ulti açayım.
Lego 1 için değil, Kero'nun ağzına veriyor.
Phoenix'in
Dur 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 dur. Gel Batu bak. Bu deli pop, bu da lollipop. Allah. <laughs> O çöp, bu çöp. Şu çöp, bu çöp. O balon, bu balon. O çöp, bu çöp.
Ay,
Hile, hile. Ananı sikeyim game bot. Aimbot.
Heal var.
Aa sıktım kafasını sıktım.
Bir mermim var Semih, satma da kanka.
Bir mermi atacağım.
Bak
Bir mermi atamazsın. İmkansız.
Kanka aklım varsa bir de çıkmaz. O zaman silahta bir mermi bırakacağım. Tamam mı? Tek atacağım. Saçlar ne kadar uzunmuş lan orada.
Vur onu.
Bu elimdeki bıçağın adı ne?
Delipop. Bu da lollipop.
<laughs> Ne? Ne?
Amına
<laughs> Oğlum bence bu <laughs> bu da çok iyi ya.
Oğlum adam site.
Ya senin Batu. Oğlum Bir de bana sallıyor orada.
Ya.
Diyor ki niye blokluyorsun beni diyor Batu burada. Bak Batu bana sallıyor burada. Şurada diyor ki round bitince beni niye blokluyorsun diyor Batu. Salak mısın falan diye başlıyor. Niye blokluyorsun diyor.
Oğlum adam site.
Ya senin Batu. Oğlum.
Ya.
Kanka B boş info aldım. <laughs> Bak şuradaki taktik şu arkadaşlar. Bunu dikkatli analiz etmeniz ve izlemeniz ve anlamanız gerekiyor. Özellikle Raze oynayan arkadaşlara sesleniyorum.
Tam birinci saniyede bitmeden 0-0'dayken zıplamaya başlıyorsunuz ve QQ'yu atıyorsunuz. İkinci Q'yu attığınızda bu info ne işe yarıyor biliyor musunuz? Mesela bugün yayını baştan beri izleyenler bilir. Ascent'te Şerif'le Ekoran'ta şuradan bir hızlı pikimle aşağıdaki adama tek atmıştım. Fakat bu yapabileceğiniz şu Raze'in double satchel ile beraber adam buradan hızlı bir Şerif pik atarsa prefire aşağı tarafa atabiliyor yani. Sizi bu şekilde info almaya kalktığınızda vuramaz. Kesinlikle vuramaz. İmkansız yani, hile olması gerekiyor. Bunu uygulayabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kanka B boş info aldım. <laughs> Daha kendim gibi biriyle karşılaşmadım.
Bir saniye.
Bak bu kadar zeki, bu kadar akıllı, her konuda bilgi sahibi olup herkese akıl verebilen, spor yapıp çalışabilen, kahveci, nakliyeci, sporcu, futbolu güzel oynuyor, voleybolu güzel oynuyor, hızlı koşuyor, oyunu güzel oynuyor, zeki, kafası çalışıyor.
Bir saniye. Trolü bırak. Trolü bırak. Oy. Hayır tamam al onlar, hayır onlarla bas. Oğlum salak mısın? Oğlum sus lan. Oğlum sus sus. Amına koydum sana.
Ziya. Sporcu.